Sırlar Odası açıldı. Varisin düşmanları. Kendinizi kollayın. Duyduğum sesten söz etse miydim dersiniz? Ron hiç tereddüt etmeden hayır dedi. Başka hiç kimsenin duymadığı sesler duymak hayra alamet değildir Harry. Büyücüler dünyasında bile. O halde Slytherin'de olmam gerekiyor, dedi Harry, Dumbledore'un yüzüne çaresizce bakarak. Seçmen şapka benim içimde Slytherin'in gücünü gördü ve seni Gryffindor'a koydu, dedi Dumbledore sakince. Beni dinle Harry. Sen de Salazar Slytherin'in kendi eliyle seçtiği öğrencilerinde aradığı özelliklerden birçoğu var. Kendi çok nadide yeteneği olan çatal dili. Sorunlara çözüm bulma yeteneği. Kararlılık, kurallara karşı belli bir kayıtsızlık, diye ekledi bıyığı gene titreyerek. Ama seçmen şapka seni Gryffindor'a koydu. Niye böyle olduğunu biliyorsun. Düşün bir. Beni Gryffindor'a koymasının tek sebebi, dedi Harry yılgın bir sesle. Çünkü Slytherin'e girmek istemedim. Kesinlikle, dedi Dumbledore. Bir kez daha gözleri pırıl pırıl gülümseyerek. Bu da seni Tom Riddle'dan çok farklı hale getiriyor. Bize aslında kim olduğumuzu gösteren şey yeteneklerimizden çok seçimlerimizdir Harry. Kimsin sen? Dedi. Dobby efendim. Sadece Dobby. Dobby ev cini, dedi yaratık. Bağırsa daha iyi olurdu. Harry onun sesindeki hayal kırıklığından nefret etti. Arkasında yaprakların hışırdadığını duyan Harry, Aragog'a ümitsizce "Biz gidelim o zaman," diye seslendi. "Gitmek mi?" dedi Aragog yavaşça. "Sanmıyorum. Ama, ama... Oğullarım ve kızlarım emrime uyup Hagrid'e zarar vermiyor. Ama onları taze etten mahrum edemem. Hele böyle kendi isteğiyle ayağımıza gelmişken. Hoşça kal Hagrid'in arkadaşı." "Korktun mu Potter?" dedi Malfoy. "Senden mi?"
Bu ne demek oluyor Albus? Diye sordu Profesör McGonagall telaşla. Şu demek oluyor ki, dedi Dumbledore. Sırlar Odası gerçekten bir kez daha açılmış. Madame Pomfrey elini ağzına götürdü. Profesör McGonagall ise Dumbledore'a baka kaldı. Ama Albus, yani kim? Mesele kim olduğuna değil, dedi Dumbledore. Gözleri Colin'in üstünde. Mesele nasıl olduğunda. İçinizden birisi ortaya hepimizi öldürecek ya da daha kötüsü okuldan attıracak parlak bir fikir atmadan önce ben yatmaya gidiyorum. Şimdiye kadar hiçbir büyücü Dobby'ye oturmasını söylemedi. Sanki eşitiymiş gibi. Harry'nin Ron'ların evindeki hayata ilişkin olarak en sıra dışı bulduğu şey konuşan ayna ya da şıngırdayan gulyabani değildi. Oradaki herkesin onu seviyor görünmesiydi.